Galatasaray, transferlerin yönünü değiştirebilecek bir haber aldı. Genç Uruguaylı Facundo Pellistri, Türkiye'nin en büyük kulübünün transfer pazarındaki birçok hedefinden biri. Galatasaray, Pellistri'ye büyük ilgi gösteriyor. Çünkü hem heyecan verici özelliklere sahip bir oyuncu, hem de Manchester United'ın sekiz ila dokuz milyon euro arasında bir teklifi kabul edeceği düşünülüyor. Ancak işler karmaşıklaştı. Galatasaray, Manchester United'ın Pellistri'yi sekiz buçuk milyon euro karşılığında Panathinaikos'a satmaya çok yakın olduğu haberini aldı. Facundo Pellistri, çalımları seven ve futbolda büyük bir oyuncu olma potansiyeline sahip bir oyuncu. Bence Galatasaray'ın Panathinaikos'un onu transfer etmesini önlemek için sekiz milyon euronun üzerinde bir teklif yapması gerekiyor. Pellistri, kanatlarda bize büyük kalite katacaktır. Bu anlaşmanın kaçmasına izin vermemeliyiz.